Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan önemli açıklamalar geldi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bütün öğrencilere duyurdu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Telafi eğitimi yoğun şekilde sürüyor. Hangi kademelerde ilgi daha çok açıklamasına ilkokul ve ortaokul yüksek, ortaokul son sınıf ve liselerde daha az. Çünkü 8. ve 12. sınıflar destekleme ve yetiştirme kurslarına gidiyor ve 8 milyon öğrencimiz başvurdu. 321 bin öğretmenimiz yer alıyor. Sayı her geçen gün artıyor. 22 bin okulda her ilçede telafide ben de varım kapsamında etkinlikler sürüyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı kampları ve diğer tesisleri paydaş belediyelerin ve bakanlıkların yüzme havuzları, spor tesisleri, müzeleri, kütüphaneleri devrede. İllerde velilerimiz bir koordinasyon ekibi oluşturdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı, Gençlik ve Spor, Kültür ve Turizm İçişleri, Sağlık ve Milli Eğitim Bakanlığı İl Müdürlükleri, valilerimizin koordinasyonunda toplandı. Çocuklarımız bu gençlerimiz için sporla, sanatla, müzikle, doğayla, kültürle iç içe dolu dolu bir yaz programı hazırlandı dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk yaptığı açıklamada. Evet, destekleme ve yetiştirme kurslarımız da açık. Bayram tatilleri haricinde her hafta açıktı. Hiç kapanmadık. Dolayısıyla uzaktan eğitim döneminde sınavlara hazırlık sürecinde bütün çocuklarımız için yüz yüze kurs alabilme imkanı ücretsiz ve kesintisiz olarak sağlandı dedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizlere gündemden haberdar etmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.